Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli, çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Ben suni ipek ip kullanıyorum. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz ip numaralarını. Yoksa da polyester naylon iplerinize bu oyayı yapabilirsiniz. Ee, yazmamda multi şifon kumaş arkadaşlar. Ben örnek mendili olarak yapıyorum. Yazma olarak da tercih edilebiliyor. Kumaşçılardan multi şifon olarak satın alabilirsiniz. Evet, oyamıza geçelim. Başlamadan önce e, ipinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar, İpimizin esnekliğini alıyoruz gerdirerek iyicene. Asla esneme payı kalmasın. Bu size düğümlerinizi kolay kitlemenizi sağlayacak. Evet. Kameramızı ayarlayıp oyamıza başlayalım. Öncelikle sekiz tane zürafa yaptım. Sıralı bir oya olacak arkadaşlar. sekiz tane zürafa bakalım. üç, altı, sekiz. üç tanesine geriye alıyoruz. Burada bir piramit oluşturacağız. Sayımızı bire kadar eksiltelim. Başa aldım. Sayımız bir. Üste alalım. Evet, piramitimiz oluştu. Sıradaki zürafamıza inelim. üç tane zürafa yapalım. Tekrar bu sayımızı bire kadar eksiltelim. Geriye aldım. Sayımız iki ve geriye alalım.
Sayımız bir. Bir sayımızı da üste alalım. Zemindeki ilk zürafaya inelim. Burada ben e, modeli keserken zürafamı kestim. Bakalım olacak mı? Olmayacak. O yüzden e, üç tane piramit, sekiz tane zürafa yapıp şurada beş tane kalmasını sağlayacağız arkadaşlar. E, yani üç tane piramitten sonra sekiz tane zürafa yapıyoruz. Sayımız beş kalması gerekiyor. Bu şekilde üç piramit beş aralık şeklinde alt yolumuz devam edecek. Bu aralara da e, yapraklarımızı yapacağız. Hemen şimdi burada kestiğim için e, üzerine atlamak istemedim. O yüzden şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Yani bu üç piramidi fazlalaştırabilirsiniz. Ben bu şekilde üç piramit beş ara şeklinde e, bir sıralı alt yolu yaptım arkadaşlar. Bu şekilde ilerletebilirsiniz. Sıradaki rengim olan turuncuyu alıyorum hemen. İpimizi açtığımızda bu şekilde gerdirelim. Dediğim gibi bu size düğümlerinizi kolay kitlemenizi sağlayacak. Zürafalarınızı deliksiz yapmanızı sağlayacak. Uygulayın muhakkak. Evet. Şöyle. Kenarlardan başka oyalar görünüyor. Onları görmeyin arkadaşlar. Sırayla anlatımlarını yapacağım sizlere. Şimdi yeni ipimi şu ortadaki e, üçüncü sayımıza, bir saniye hemen, kamera açısı bugün pek ayarlayamadım. üç sayımıza ipimiz önümde olacak şekilde şöyle tutturdum. Buraya üç tane zürafa yapacağım. Minik. üç. Alt ipinden hemen kurtulayım. Bu kadar uzun bırakmayın. Ben kamera açısından dolayı fazla elim ileride olduğu için ayarlayamıyorum. Sıfır ayarlayın. Kesmek gerektirmez. Şimdi artırma yöntemiyle sayımızı altıya kadar çıkaracağız arkadaşlar. Hem baştan hem sondan artırma yapacağız. Şimdi baştakini geriye alalım. Buraya bir tane zürafa büyüklüğünde pırpır yapıyoruz. Bak.
Hemen yandakine normal bir zürafa geçtim. Sondakine de normal bir zürafa geçiyorum. Sondakine tekrar artırma zürafası yapıyoruz. Hep aynı boyda olsun bakın. Artırmalarda eğer bunlar büyük olursa dengesizlik olur. Sayımız dört. Her katta sayımız artacak arkadaşlar. Bir başta bir sonda artırma yaparak. İki artırma yapıyoruz ama sayımız bir artıyor. Şaşırmayın. Başa aldım. Hemen buraya da bir artırma yapıyorum. Sona kadar normal hepsinin üzerinden zürafa geçiyorum. Sonuncu zürafama da geldim. Ve sonuncu zürafama da bir tane daha zürafa yapacağım. Böylelikle sayımız beş oldu. Tekrar başa alalım. Yeni öğrenen arkadaşlarım için bu bilgiler. Bir artırma yaptım. Her bir gözemeye geçiyorum üzerinden zürafa. Gözeme dediğimiz yerler delikler arkadaşlar. Şurada gördüğünüz delikler. Sondaki zürafama da geldim. Sayımı burada da artırıyorum. Evet, sayımız altı bakın bu şekilde. Şimdi burada başlıyor modelimizin yapımı. Arkaya dönelim arkadaşlar. Hemen şöyle çeviriyorum. Arkaya döndüm. İlk zürafama bir düğümle geçiyorum. Bir düğümle geçtim. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Sinek kanadı oluşturmak için. Bir pırpır. Bakın küçük bir pırpır. Üste çıkalım. Tekrar yuvaya inelim. Evet, sinek kanadımız hazır. Şimdi hiçbir e, artırma yapmadan petek yöntemi yapıyoruz. Hepsinden, yani petek yöntemiyle eksiltme yapacağız. Hiç artırma yapmadan sona kadar zürafalarımızı yapalım. Zürafa büyüklüklerimiz hep aynı olsun arkadaşlar. Orantılı olması için. Şimdi sona kadar geldim. Şimdi tekrar arkaya döndüm, yani önümüze döndüm.
Buradaki ilk zürafama düğümle geçtim. Tekrar buraya bir sinek kanadı yapıyorum. Bu sıralamayı muhakkak takip edin. Ekran görüntüsüyle bu e, modeli çıkaramazsınız arkadaşlar. Bunu izlemeniz gerekiyor. Sinek kanadım hazır. Şimdi her bir gözlemeye yine zürafalarımı yapıyorum. Bu sayımız bir olana kadar devam edeceğiz. Bakın. Tekrar, yani zürafa sayınız buraya kadar bittiğinde tekrar arkaya çevirip ilk zürafaya geçiş yapın ve buraya sinek kanadı oluşturalım. Pırpır yaptım. Üste aldım, yuvaya indim. Şimdi alttan tek dolama çalıştığım için arkadaşlar ipimizin markası ne olursa olsun muhakkak şöyle açılmalar yaşanacaktır. Bunun da tek çaresi iğnemizi bırakıyoruz. Şöyle dönen yerini düzeltiyoruz. İpimizin de kendi yönüne doğru çevirip şöyle gerdiriyoruz. Bu bize ipimizi eski haline çevirmemizi sağlıyor. Arada bir böyle açıldığı zaman bu işlemi uygulayın. Tek çaresi budur. Alttan tek dolama çalışıldığı için ipin kendi yönüne doğru çalışıyoruz. O yüzden açılmalar yaşanıyor. Sizinle alakalı değil arkadaşlar. Bunlar bizlere de oluyor. Evet. Sıradaki gözlemelerimize geçtik. Tekrar önüme döndüm. Yuvaya geçtim. Aslında çok kolay. Bu sıralamayı takip ederseniz karışıklık olmaz. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarım, sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Emin olun. Sayımız iki. Tekrar öne aldım. Yuvaya geçtim. Bir pırpır ve sinek kanadımı oluşturdum. Ve son yuvamı da yaptım. Gözlememi yani. Tekrar önüme dönüp yuvaya geçip son sinek kanadımı da yapıyorum. Bakın yine ipim dolandı fazla çevirmediğim için. Kendi yönüne doğru çevirip açılmış iplerinizi işlemeyin arkadaşlar. Böyle düzeltin. Çünkü onlar öyle ütüyle falan düzelmez. Böyle yapmanız gerekiyor.
Pırpırımı yaptım, üste aldım ve yuvaya indim. Modelimiz burada sonlanıyor. Yukarıya doğru ipimi çekip bir tık kırpıklı kesebilirim. Şöyle. Bu tarafta üç tane, diğer tarafta üç tane olmak üzere altı tane sinek kanadımız olacak. altı olmasının sebebi de altı tane e, artırma yaptık. Bu şekilde oldu. Daha büyük yapmak isterseniz altı ve katları olarak sekiz olarak da yapabilirsiniz. sekize artırıp yedi yaparsanız sanırım eksik kalacaktır. Bu şekilde. Evet, modelimizin de tamamı böyle arkadaşlar. Böyle bir renk tonlaması yaptım. Çok otantik, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Şöyle bakın, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Çok şık oldu gerçekten. Instagram'da çok beğenildi. Çok viral oldu bu modelim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sağdan sola çalışan arkadaşlarım için de hemen göstereceğim. Bunu çiçekli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Dilediğiniz e, içinde olan renklerle. Çok şık, çok zarif bir model arkadaşlar. Yapımı da gayet zevkli ilerliyor. Evet, fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Bu şekilde bir oyanın fiyatı e, dört kenar yazmaya yani en az bin T L'den başlar. E, ortalama bir işçiliğiniz varsa tabii. Acemiyseniz tabii daha aşağı fiyatlara yapmalısınız. Ortalama olarak e, bilgi amaçlı fiyat bilgisi veriyorum. İşçiliğiniz güzelse tabii ki de. Ortalama bir işçiliğiniz varsa, yani böyle bir işçilik çıkaramazsanız veya e, zürafalarınız seyrekse daha aşağı fiyatlara da yapabilirsiniz tabii. Herkesin aynı işçiliği çıkmıyor. Fiyatlar işçiliğe göre belirlenir. Adaletli bir işçilik ücreti yapmak isterseniz işçiliğinizi daha güzel işçiliklerle kıyaslayabilirsiniz. Alınmaca kırılmaca olmasın, gerçekten e, bu bir sanattır.
Fiyatları da işçiliğe göredir arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz modellerimin devamı için bana destek verirseniz, beğenip yorum yapıp bu videomu da arkadaşlarınıza paylaşırsanız ben de bu tarz modelleri çekmeye, sizlere anlatmaya e, hevesle devam edebilirim. Emeğimin karşılığını ben de bu şekilde almış oluyorum arkadaşlar. Birbirimize destek verirsek daha güzel modellerde e, görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.